Şöyle soruyorum, bu güzel bir arayış olmuş ama yani her Hristiyan veya herkes bir arayış içinde değil muhtemelen. Olsa çok daha farklı yerde olabilirdi.
Evet.
Sizi bu arayışa itmeye sebep neydi?
Aslında arayış içindeler ama buna bastırıp yapmak istemiyorum halde olabilir.
Hmm.
Ya da benim durumda yani dünya daha iyi olmalı.
Hmm.
Benim dünyada daha iyi bir hayat olmalı. Daha iyi bir durumda olmalıyız. Çünkü Rabbimiz var. En iyisini istiyor. Bize onu için yarattı. Yol göstermeye çalıştı. Biz bozduk tabii ki.
Evet.
Ama yani yalnız bırakmadı bizi. Yani kitaplar var, peygamberler var, melekler var, dua var. Yani bu algılar var Hristiyanlıkta. O yüzden inanıyordum ki mutlaka yol gösterir, mutlaka bir yol olmalı.
Hmm.
Bu hayat, bu dünya daha iyileştirmek için bir yol olmalı. Zaten okullarda, Amerikan eğitim sisteminde dünya değiştirmelisin vurguluyorlardı. Bir sorumluluğun var. Hristiyanlık da aynı şey deyince tamam yani bir sorumluluğum var hissediyordum.
Hmm.
Babam da yani çalışkan olmamı, dürüst olmamı, samimi olmamı, inançlı birisi olmamı için uğraştı etti.
Hı hı.
Ben de elhamdülillah bunlar aldım.
Evet. Arkadaşlarınız var mıydı böyle konuştuğunuz, dostlarınız? Muhtemelen hani kiliseye gittiğinizde arkadaşlarınız da var.
Evet.
Böyle şeyleri konuşur muydunuz o zamanlar?
Yani o yaşlarda biraz küçüktüm.
Hı hı.
Ama samimi bir arkadaşım var. Bir tane. Çünkü Texas çok geniş, ferah. Yani ancak arabala gidip gelirsin arkadaşına filan.
Hı.
Ya, haftada bir kilisede görüyorduk filan. O zamanlarda internet yoktu, e-mail yoktu.
Evet. <laughs>
<laughs> Yani 30 seneden önce bahsediyoruz şimdi.
Öncesinde. Evet.
<clears throat> İşte bir arkadaşım vardı. Bazen de böyle şeyler konuştuk ama ne kadar derin, daha çok genciz.
Hı.
Arayış daha ne zaman daha derinleştim? Yani ergenliğime girdiğimde, annemle yaşarken, benim adaşım vardı liseden Tammy. O pek dindar değildi, kilise gitmezdi vesaire.
Hı.
Üniversite gittiğimizde de onunla yaşamaya başladım. Onun bir oda kiraladım.
Hı hı.
O süreçte derinleştik. Yani inancın nedir vesaire. Çünkü Amerika'da aslında din konuşmak yasak gibi bir şey.
Hı.
Yani insanları rahatsız edersin.
Neden? Aa.
İnsanlar din konuşmak istemezler.
Bu şeyler konuşulmaz genelde.
Tamam, yani insanların dinini, inancını sormazsınız ama yani bir inanç fikri etrafında konuşmaz mısınız?
Kültür olarak
Yani hani bir yaratıcı var mı, yok mu, peygamberler, hiç onunla mı konuşmazsınız?
pek konuşulmaz, yok. Çünkü insanlar
Ya bu entelektüel seviyede de mi konuşulmaz yani?
genelde entelektüeller dinsiz olur. <laughs> O yüzden yani maalesef bu şeyler rahatlıkla konuşulmaz. Babam farklı.
Hmm.
Yani şu an bile farklı dine mensup olduğumuza rağmen 2 saat rahatlıkla din konuşabiliriz.
Hmm.
Çünkü ortak noktalarımız var. Ama maalesef genel olarak insanlar din konuşmak istemezler. Dinin değiştirmeye çalışıyorsun düşünürler mi? Yoksa dinleri yok utanıyorlar mı? Sebebi tam olarak bilmiyorum ama kültürel olarak din ve siyaset konuşulmaz. Tabii ki siyaset konusu bayağı değişti şimdi.
Evet.
Din şu an konuşulursa ateistim, kiliseye gitmiyorum, böyle moda oldu.
Hmm. Yani inanmamak onlar için bir böyle paye, bir kendini pazarlama, ben özgürüm gibi tırnak içerisinde öyle şeylerle söylüyorlar. O nedenle.
Maalesef genç nesil o tarafa akıyor. Babamla konuşuyordum geçen, maalesef kiliseler bile dağılıyor. Yani iflas ediliyor, rahipler akın akın istifa ediyor. Neden? Çünkü dinsizliğine doğru gidiyor Amerika.
Öyle mi? Gözlem o mu yani son zamanlarda?
Gözlem o, onun gözlemi o. Kendisi rahip olduğuna rağmen <laughs> sonra rahip oldu.
Babanın sonra rahip mi oldu?
3 defa İslamiyet'e davet ettim, rahip <laughs> oldu. Çok üzüldüm ama yani en azından hala bir inancı var. O yüzden maalesef dedim kiliselere iflas ediliyor diye.
Evet. Evet.
Çünkü Rabbim var olduğuna inanmak da bir fayda. Yani Kur'an'da geçiyor yani en yakın olanları Hristiyanlardan olur.
Tabii.
Size en yakın olanları.
Hı hı.
O yüzden Hristiyanlıkta en azından Rabbi var olduğunu, peygamber inanış vesaire olunca bir fayda kendilerine, erdemler üzerinde.
Bir ahlakı var. Evet.
İşte ama belki de en hayırlısı bu. Çünkü tamamen dinden kopmak, kendinle kalınca belki o şekilde Allah bulurlar.
Evet.
Tevhid inancımız şehadetimiz yani la ilahe illallah'la başlıyor ya.
Evet.
La ilahe belki ilk adım.
Aa, çok güzel.
Allah bilir. Yani bir benim gibi sonradan Müslüman ama benden çok daha ilim sahibi Amerikalı Hamza Yusuf bunu dedi. Yani ateistler dörtte biri Yolun dörtte biri katmışlar. La ilahe <laughs> başladılar.
<laughs> Demişti. Yani la ilahe haşa Allah yoktur diye başladılar.
Yani çok güzel.
Sonra illallah diye devam edecek o. Sadece Allah vardır diye devam edecekler.
İnşallah. Ondan sonra Muhammed Resulullah inşallah. İşte.
İnşallah. Peki şimdi siz böyle düşünüyorsunuz. Böyle bütün bunları tasarlıyorsunuz ama bir taraftan ama başka dinler de var.
Hı hı.
O sizin yaşadığınız dönemlerde işte 80'li yıllar mı yanlış hatırlamıyorsam o dönemlerde bir Müslümanlığa karşı şu anda olduğu gibi bir ön yargı falan yok mu?
Evet, aha. Lise o zamanlarda. Aha. Hiç bilgimiz yoktu. <laughs> Yani İslam ve Müslüman kelimeleri bile anlamları bilmiyorduk.
Müslümanlık diye o kelimeyi bile duymadınız hiç orada.
Yani bir filmde duydum ama ne olduğunu da bilmiyordum. Sonra sonra fark ettim. Yani Müslüman oldum da tekrar o film seyredince ha bak ilk defa duymuşum burada ama haberim yok.
Aa.
Yani algılamadım. Çünkü etrafımda hiç Müslüman yok. İslamiyet ilgili herhangi bir haber yok. Zaten gençliğimde İslamiyet'te iş içinde düştüm.
Hı hı.
Ama çevremde konuşulmuyor din.
Hı.
Çevremde bir cami yok, bir ezan sesi yok.
Hiç yok mu? Teksas'ta hiç yok muydu etrafınızda Müslüman?
O zamanlarda hiç görmedim. Yani ben Müslüman olduğum zamanlarda daha büyük bir şehire taşındım.
Nereye taşındınız?
Beaumont, Texas.
Hı
Yani annemin şehri Orange, Texas. Yani turuncu rengi ismili.
hı. Hı.
Küçük bir kasaba. Texas ve Louisiana eyaletleri yakın. İşte Beaumont'a taşındım da nüfusu 75 bin mi ne?
Ya, bayağı küçük bir yer.
Ama evet, ama bir Texaslı için bu büyük bir <laughs> çünkü hep daha küçük daha büyük taşındım.
Büyük bir yer. Evet.
Neyse o şehirde tek bir cami vardı. Müslüman nüfusu yani belki 30-50 kilometre arasında nüfus, Müslüman nüfusu 200 kişi.
Hmm. Aa, evet.
O kadar az ve kilise camimiz satın almış, iflas edilmiş kilise ve camiye çevirmişler.
Aa, çok ilginç.
Evet. Çok ilginç. Hem de daha da ilginç, benim yaşadığım apartmanda üniversite gittim de iflas edilmiş bir kilise apartmana çevrilmiş.
Allah Allah. Orada kiliseler böyle tek başına mı yaşıyor? Yani hani böyle bağlı bulunduğu bir yer, onların destekleri falan yok mu?
Yani özel. Yani belki devletten bir şekilde az bir destek olur ama genelde oraya giden kişiler her hafta bağışla yürütürler.
Evet. Bağışlarıyla mı? Aa.
Daha büyük bir gruba mensup olup da belki o gruptan bir para destek olabilir ama küçük kiliseler yani bir Mustakil evin iki katı diyelim.
Hı hı. Hı hı.
100 kişilik bir yer. Sandalyeler olur, uzun, ince.
Evet.
Orada 100 kişi alır. O 100 kişi para verirse yürütür. Vermezse iflas olur.
Yani